Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geldik, mekandayız. Moruğun yanındayız. İçinden geçmeye. Şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Abi öncesinde biraz farmı yükseltirse otuz beş binden, yükseltmezse de minimum yirmi beş binden tek atma seansına geçiş yapacağım. Video öncesinde ufak bir hatırlatma, ufak bir kamu spotu, ufak bir bilgilendirme. Videonun içerisinde muhtemelen küfür olacaktır. Müsait bir ortamda değilseniz sesi kısarak izlemenizi öneriyorum. Kendime de şimdiden bol şans diliyorum. Dedeciğim şöyle güzel ekranlar, güzel patlamalar, güzel çarpanlar. Bilmiyorum gösterir misin? Gösterirsen harbiden on numara beş yıldız olur. Da şu ana kadar adam akıllı hiçbir şey göremedik. Çarpan. Dede kaldır buraya, çarpan gönder. Hadi lan bir tanem. Ananı sikeyim senin. Numunelik scatter yine geldi arkadaş. Şu numuneliği yine gönderdi. Hadi bak bomboş geçiyorsun. Bomboş geçiyorsun artık, boş geçmemen lazım senin. Ama her ekranda bir tane scatter görüyoruz arkadaş. Hani bir tane değil de bak. Ananı sikeyim. Bir olmasa o scatter. Belki çarpan bile gelebilirdi ha. Harbiden oraya belki çarpan bile atabilirdi. üçte kaldı. Ama ekstra bir şeyler bekliyorum dedikçe her ekranda minimum bir tane scatter görüyoruz ya. Bize bir tane değil. altmışken dört tane atman lazım. Ya da hiç scatter atmayıp çarpanla taçlandırman gerekiyor bu ekranları. Mor gelebilir, belki yeşil gelebilir. Yok. Devam etmiyor. Tek patlama yapıp bırakıyor, devamını getirmiyor. Çarpan zaten göremedik desem yeridir. Hadi anasını siktiğim ya. Amına koyayım, bu kadar da boş geçilmez arkadaş ya. Bomboş. Abi biz minimum yirmi beş binden yapıştıracağız gibi gözüküyor. Yani bu kadar boş geçmenin gerçekten manası yok ya. Mor, yeşil, kupa ardına güzel bir çarpan. Hadi lan dede, kaldır. Ananı sikeyim senin. Al bu scatter'ı ananın amına sok ya. Abi ne gerek var o scatter orada? Atsana çarpan.
üçte bıraktı. Abi yirmi beşten yapıştırıyorum. Şansımız, patlamalarımız ve çarpanlarımız bol bol olsun. Dedeciğim üzmüyor, üzmüyorsun. Boş geçmiyorsun. Güzel ekranları, güzel çarpanları hiçbir şekilde bizden esirgememen lazım. Hadi bakalım. Şöyle çarpanlarla başlayalım. Hadi. Tamam, yedi çarpan fena değil. Fena değil. Biraz daha devam etseydi çok daha güzel olurdu ama sıkıntı yok. En azından yedi çarpan aldık. Daha güzel ekranlar ve daha güzel çarpanlar yüzük. Dede çarpan at. Kaldı lan. Ananı sikeyim. Kum saati de geliyor dede çarpan. Mavi. Mor çarpan at. Ananı sikeyim. Dede çarpan at artık. Amına koyduğumun evladı. Anasını siktiğimin çocuğu. Çarpan atsana. Bak kırmızı da geldi. Çarpan. Ananı sikeyim. At artık lan. Nice. Bu kadar amına koyayım ya. dört bin dört yüz on iki katına. dokuz çarpanlara kılçıksız kırk bin lira. Devamı da gelsin moruk bak. Bu ekranların daha güzellerinin devamının bol bol çarpanlarla gelmesi gerekiyor. Çarpan. Nice. Bu kadar abi. Bu kadar. altı yüz altmış iki katına. Buradan da on dört çarpanla dokuz bin iki yüz. Daha da dokuz spinimiz var. Alacağız. Almaya devam edeceğiz gibi duruyor. Umarım kesmezsin ya. Harbiden kesmemesi gerekiyor. Kum saati mükemmel olur. Lan kupalar da sınırda, kum saatleri de sınırda. Kupa da gönder. Olur, olur, sıkıntı yok. üç yüz on iki katına on altı çarpanla güzel aldık. beş bin lira. Daha altı spinimiz var, yaparsın ya. Yapmak zorundasın bak. Şöyle mükemmelinden, kalitelisinden bir tane daha ekran istiyorum. Ama çarpanla beraber istiyorum. Kaldır. Hiç bekleme bak. Oğlum atsana çarpanı. Kırmızı gelir mi? Bak çok güzel. Başka ne atıyorsun lan? Ah be. Belki sarı ardına yüzük. Yani çok zor bir ihtimal taç da yapabilirdi ama. Ananın çarpanın güzelliğine bak. Çarpanın güzelliğine bak ama kaçan çarpanın güzelliğine bak. Abi tekrardan yirmi beş bin vuracağım ama vurmadan önce biraz spin atalım. Dede her an hızlısından alabilir. O yüzden spin atmakta fayda var. Böyle birkaç spin ardından tekrardan yirmi beşten yapıştıracağım. Belki şansa bala kadere bir bonus şekli de yapabilir ama bakalım yapacak mı?
İki tane daha gönder. Yaparsın. Şöyle bir on turbo alalım. on turbo bittikten sonra da eğer bonusa veya güzel ödeme vermezse de yirmi beş binden yapıştıralım abi. Devam. Mor. Mavi. İkisinden birini göndersene güzelim benim bak. İkisinden birini göndersen o kadar güzel olacak ki. Kupa gelebilir. Çarpan belki gelebilir diyecektim. Böyle şansı kapatıp yirmi beş binden yapıştırıyorum. Dedeciğim aynı tarifeden istiyorum ya. Üzmemen lazım. Şöyle güzel ödemeleri, dediğim gibi güzel çarpanları, güzel ekranları esirgememen gerekiyor. Taçlara bak. Ananı sikeyim ama beş spin bomboş geçtin. altı oldu. Çarpan at buraya. Dede güzel bir çarpan at hadi lan. Ananı sikeyim senin. İlk defa böyle güzel ekran yakaladık bu satın alımda. Onda da çarpan atmadın. Oğlum hadi oğlum hadi güzelim. Dede şaka mısın? Şaka mısın sen? Bu kadar da boş kesilmez. Amını siktimin evladı. Senin ben ananı sikeyim ya. Çarpansız, adam akıllı patlamasız oyun bitirdik. Amına koyayım bu kadar da olmaz arkadaş ya. Harbiden bu kadar da olmaz. Çarpan gönder. Yok arkadaş yok. Abi rezaletti ya. Anasını sikeyim harbiden rezaletti. otuz beşten yapıştırıyorum. Dedeciğim üzmüyorsun bu sefer. Bu sefer üzmemen lazım. Güzel bir şekilde ödemen gerekiyor. Hadi yaparsın ya. Az önce yapmadın ama bu sefer yapmak zorundasın. Yüzük bile çarpan. Ananı sikeyim taşlara bak. Amına koyduğum tacı. Tamam mavi gönder. Ya şaka mısın dede sen ya? Ekranların neden devamı gelmiyor? Devamını getirmen lazım bu ekranların. Tek patlama yapıp bırakıyorsun. Sarı, mavi, kum saati.
Mavi gönder, mor gönder. Ananı sikeyim senin. Oturmuyor abi. Adam akıllı oturmuyor şu kaplar. Bir devam etse neler olacak neler de. Ananı sikeyim çarpan! Dede çarpan at bak, yeşil de gelebilir, sarı da gelebilir. Aferin amına koyayım. Sarı gönder. Ananı sikeyim sarı. Amına koyduğum sarısı. Kırmızıların ne işi var orada ya? Bahsimiz çıktı. Şöyle güzel de bir kâra geçmemiz gerekiyor. Hadi onun için şöyle şuraya morları alayım. Morları göndersene güzelim ya. Bak yirmi altı çarpan son üç spin. Ekstra. Güzel bir ekran. Yeşil. Kum saati. Kum saati ver. Ananı sikeyim kum saati. Bir gelsen o kadar güzel olacak ki. Abi son iki ama. Sıkıntı yok. Son iki spin. Yaparsın ya. Şöyle güzel bir ekran daha yaparsın. Neden olmasın? Son spin de gönderdin. Çarpan attın buraya. Mavi yüzük attın. Dede çarpan. Ananı sikeyim, atsana çarpan. Devam. otuz beş binden devam. Alıyorken devam edelim. Böyle artık güzel bir ödeme bekliyorum ya. Hatta güzel ödeme değil, güzel ödemeler bekliyorum desem yeridir. Ne gelir buraya? Sürekli iki çarpan mı atacaksın merak ediyorum. Ya merak ettiğim için soruyorum. Başka bildiğin çarpan yok mu? Şöyle yüksekten göndersen elli olur, yüz olur. iki yüz elli olur, beş yüz olur. Kaldır! Bak kupa da geliyor. Dede çarpan! Ananı sikeyim çarpan at artık. Amına koyduğumun evladı. Tertemiz katımız olmuş orada ya. Harbiden oraya da çarpan atmıyorsan var ya sıkıntı. Mavi. Şimdi çarpan kaldır. Dede atsana artık. Bu katların boş geçmemen lazım senin. Bu katları yakalıyoruz. Boş geçersen olmaz ama. Son yedi. Ya yapmak isterse ekstra bir şeyler yapabilir. Yeter ki yapmak istesin. Evet mor. Amına koyayım. Ananı sikeyim. Devam edeceksin ya. Ya bir iki patlama yapıp bırakmaman lazım senin. Ekstra güzel kombolarla taçlandırman gerekiyor bizi. Daha bahsimiz bile çıkmadı. Kırmızı ver, yüzük ver. Ver ama. Ver. İstiyoruz, göndermen lazım.
Çarpan gönder lan. Nice amına koyayım bu kadar ya. Bak bu kadar minimum iki çarpan bile atsan artık bu saatten sonra olur. Hiç fark etmez. Belki kırmızı. Ah ulan. Bir gelse kırmızı o kadar tatlı olacaktı ki. Tamam sarı. Bir kırk beş yapalım ya. otuz beşten güzel alamadık. Bir kırk beş deneyelim. Yaparsın herhalde bir şeyler ya. Eşek değilsindir herhalde. Ananı sikeyim. Çarpan ver. Dede çarpan at lan. Kaldır. Güzel bir çarpan yetmez. Bir tane daha gönder. Dede bir tane daha göndersene gözünü seveyim. Bir tane daha göndersen o kadar güzel olacak ki. Tertemiz başlayacaktık var ya. Harbiden tertemiz başlayacaktık. Hadi oğlum boş geçmemen lazım. Patlama yapman gerekiyor. Hadi artık. Lan boş geçme anasını siktiğim. Ya niye boş geçiyorsun? Amını siktiğimin evladı. Geçme artık ya. Tamam. Kum saati ver. Amına koyduğumun kum saati. Ananı sikeyim senin ben. Ah ulan bir gelse. Çarpan ver lan direkt hiç bekleme bak. Güzel. Devamı da gelsin ama. Devamı niye gelmiyor? Tek patlama. Maksimum iki patlama yapıyorsun güzelim. Sövdürme artık kendini. Gerçekten dilimde sana... Tüy bitti ya sana sövmekten. Artık kendine sövdürmeden şöyle güzel ödemeleri gönder. Çarpan! Dede çarpan at bak mavi. Sarı çarpan gönder. Ver! Ananı sikeyim çarpan at. Amına koyduğumun evladı. Anasını siktiğimin çocuğu. Dede çarpan at lan. Katımız mükemmel. Çarpan gönder. Amına koyduğumun evladı. sekiz bin yüz doksan katı. Kenarda zaten yirmi beş çarpan var. Minimum iki çarpan göndersen o kadar güzel olacak ki. Of of. Harbiden of anasını satayım. Hadi boş geçme çarpan. Kenarda çarpanları erkenden bir biriktirmemiz gerekiyor.
Ya hadi artık patlama yapman lazım. Bu kadar boş geçmemen lazım mesela. Ya dede, amına koyduğumun dedesi. Anasını siktiğimin dedesi. Bu kadar da boş geçilmez arkadaş. Lan ne verebilir ki buradan sonra? Ananı sikeyim senin. elli bin liraya iki bin beş yüz yetmiş beş lira veriyorsun ya. Ya sana var ya saatlerce küfür etsem az arkadaş. Yine de yetmez yani. Harbiden yine de yetmez. Yani bu saatten sonra bizi anca farm kurtarır. O da kurtarırsa. Hani zevke gelecek de kaldıracak da çarpan atacak da patlayacak da. İki tane daha gönder. Bonusa da kabulüm. Bak taş da geliyor. Dede bir tane daha ver lütfen lan. Amına koydum at artık. Senin ananı sikeyim ben, tamam mı? Senin ben o ananı harbiden sikeyim ama. Bak şakası sikeyim hem de. Sonra küfür ettim ben. Neden küfür ettim? Abi ona küfür etmeyeceksiniz de kime edeceksiniz ya? Yaptığı hareketleri görmüyor musunuz? Çok sağlam bir ekstraya ihtiyacımız var. Ama yapacak mı hiç umudum yok. Yine dededen yana şansımız gülüyor ama bu sefer harbiden zor gibi gözüküyor. Çünkü ekranlar rezalet. Hadi ekran güzel oldu diyelim. Ya dördüncü scatter atmıyor ya da çarpan göndermiyor. Baksana sürekli üçte bırakıyor. Oğlum hadi ya. Hadi güzelim benim ya, mor, yeşil, nice amına koyayım. Yeşil gönder lan. Ananı sikeyim. Şimdi kum saati. Nice amına koyayım, kırmızı. Ver kırmızıyı ver. Şimdi kum saatini ver lan. Lütfen kum saati. Nice amına koyayım ya. Bu kadar ya. iki bin dokuz yüz yetmiş beş katı. on altı çarpan kılçıksız kırk yedi bin altı yüz. Geriye dönüyoruz abi. Geriye dönüyoruz. kırk beş binden yapıştırıyorum. Hadi bak comeback. Anasını sikeyim, güzel bir comeback yapalım.
Çarpanla başlayalım. Güzel çarpan olsun hadi. Kaldır yüksekten ver bir tane ya. Ver mesela buraya. Bir de atsana çarpan. Göndersene çarpan. Daha güzelleri gelsin. Mavi gelsin mesela. Aferin sana. Kum saati. Sınırda kaldı. Minimum iki üç tane güzel ekran yakalarsak ardına da minimum dediğim gibi iki çarpan bile atsa on numara beş yıldız olur. Ama güzel ekran yakalamamız gerekiyor. Mesela buraya çarpan artık. Dede çarpan ver. Lütfen çarpan ver. Ananı sikeyim senin ben. İşte bundan bahsediyorum ya. Bu ekranları çarpansız bırakmaması lazım. Ne gelir buraya? Abi on çarpan sekiz spin. Yapmak isterse yapar. Tamam mükemmelsin. Sarı verdin. Mavi verdin. Yeşil ver, mavi ver. Nice. Şimdi yüzük. Ay amına koyayım olur. Gelmesi de olur. Yüzük gelmesi de olur. Şöyle tertemiz bir yirmi bin dört yüz aldık. Daha yedi spinimiz var ya. Lütfen bak dedeciğim. Lütfen bak güzelim benim. Sövdürmeden ver. Bak şu son üç spinde bir tanesinde bile versen olur. Bir tanesinde bile versen olur. Yeşil. Kum saati aferin lan sana. Dede yeşil gönder. Mavi gönder. Bir tane de yüksek çarpan gönder. Dede bir tane yüksek çarpan ver. Nice amına koyayım olur. Çarpan vermesen de olur. üç bin iki yüz altmış katına. Tertemiz on yedi çarpanla da kılçıksız elli beş bin dört yüz lira son spinde verir misin? Mavi, sarı, belki kırmızı. Dede çarpan. Ananı sikeyim çarpan at. Amına koyduğum atsana çarpan. Abi çarpan göndersen o kadar güzel olacak ki. Of. Kaçalım abi. Kaçalım, daha fazla uzatmayalım. Kardan zarar yazdırmak istemiyorum. Her an tekrardan dedeye dolanabiliriz. O yüzden hiç gerek yok ya. Gerçekten ne satın alım yapmaya ne farm yapmaya daha fazla gerek yok. Ee, bir önceki videonun kazananlarını aşağı yorumlar kısmında sabit yorumun altına yanıt olarak bulabilirsiniz. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Bu video özel de yine üç kişiye cep harçlığı şeklinde yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemeyin canlar. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşmek üzere.